Arkadaşlar merhaba. TÜBİTAK'ın yapmış olduğu 2002 Lise Matematik Olimpiyatı birinci aşama sorularından bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Bir ABCD eşkenar dörtgeninde ABC açısı 40 derece, BC'nin orta noktası E ve A'dan DE'ye indirilen dikmenin ayağı F ise DFC açısı nedir diye sormuş. Şimdi bir tane eşkenar dörtgen çizelim rastgele. Şu şekilde rastgele bir eşkenar dörtgen çiziyorum. Burada ABC açısı 40 derece verildiği için ABC açısı gördüğünüz gibi dar açı. O yüzden dar olan şu kısma örneğin B köşesi denk gelsin. ABCD eşkenar dörtgenini böyle çizelim. Buranın 40 derece olduğunu söylemiş. Daha sonra BC'nin orta noktası E olmak üzere DE'ye indirilen dikme dediğine göre ben burada DE doğru parçasını çizeceğim. Dolayısıyla bu DE'yi çizdikten sonra burası orta noktaymış ve en sonda A'dan DE'ye indirilen dikmenin ayağına da F demiş. O yüzden buradan bir tane dikme çiziyorum. Bu dikmenin ayağına F demiş ve bize soruda DFC açısını soruyor. O yüzden şuradaki noktayı da birleştireceğim böyle. Şu köşeye de gördüğünüz gibi F demiş. Yani bize sorulan açı şuradaki DFC geniş açısıdır. Şimdi burada neler yapabiliriz? Bir kere şeklin eşkenar dörtgen olduğunu biliyoruz. Buradan yola çıkacağız. Eşkenar dörtgenin kenarları eşit olduğu için ben şu eşit parçalara isim vererek başlıyorum. Örneğin ben buralara KK dersem eşkenar dörtgenin bir kenarı 2K oldu. Buralar 2K. Gördüğünüz gibi burası 2K. Aynı şekilde burası da 2K oldu. Şimdi şu eşitliği kullanabileceğim şekilde ben bu parçayı uzatırsam dışarıya doğru şöyle. Şöyle birleştirdiğimde bu köşede birleştirilen köşe kısma da örneğin H dersem gördüğünüz gibi burada bir kelebek benzerliği oluşuyor. Yani şu şekiller arasında gördüğünüz gibi kelebek benzerliği var. Bu kelebeğe göre K'ya K ise oranlar, yani eşitse üst taraf 2K ise bu alt tarafta 2K olmalı. Kelebekten dolayı gördüğünüz gibi şu kısım 2K gelmiş oluyor. Şimdi peki bundan sonra neler yapabilirim? Bunu kullanacağız bir. İkinci olarak da gördüğünüz gibi bu F'den gelen şu çizgiye bakarsanız örneğin şu çizgiyi çekersem bakın bu muhteşem üçlü oluşturacağına göre burası da 2K'dır zaten. Buradan yola çıkabiliriz. Ya da şöyle de düşünebilirsiniz. Dikkat ederseniz burada o 2K'yı da yazdıktan sonra B noktasını merkez alacak şekilde bir çember çizilebilme durumu geldi. Yani çembersellik oluştu. Yani şu noktaya göre bakarsanız burası 2K, burası 2K, burası da 2K, burası da 2K. O yüzden merkezi B noktası olan yarıçapı 2K olacak şekilde bir çember yayı çizdiğimde bakın burası da 2K olduğuna göre bu 2K'lar zaten yarıçap olmuş oluyor. Dolayısıyla her taraf 2K olduğu için tekrar şöyle gösterirsem bu 2K'lar yarıçap olacak şekilde ben bir çember yayı çiziyorum.
Şu köşelerden geçmek zorunda. Yani şöyle geliyor, F'den de geçiyor, bu A'dan da geçmek zorunda. Dolayısıyla ben bu CF, CEF, CFA noktalarından geçen bir yarım çember çizdiğimi düşünelim böyle. Dolayısıyla burada merkezimiz B noktası olduğuna göre gördüğünüz gibi şurası 140 derece. 140 derecenin gördüğü yay dolayısıyla burası olmuş oldu. O yüzden burası da 140 derece. Bu 140 dereceyi gören şuradaki çevre açıya bakarsanız şuradaki açıya gördüğünüz gibi 140'ın yarısı 70. Dış açısını sorduğu için 170'in dış açısı gördüğünüz gibi 110 derece gelmiş oldu. Yani bize sorulan DFC açısı 110 derece, yani B şıkkı gelmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki olimpiyat geometri sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.